Finansal özgürlük ne demek? Kazandığını benim param diye tutmak. Hayır. Evlilik müşterektir. Aynı çatı, aynı çocuklar, aynı ev eşyaları, aynı yatak. Her şeyi müşterek olarak beraber harcayacaksınız. Öyle bu benim, bu anamdan geldi, bu babamdan geldi. Arabayı zaten işte bu şeyleri bilmem neleri he, ben kazandım. Katiyen kabulüm değil. Bu evliliğe leke sürmektir. Lekeli şey de giyilmez biliyorsunuz. Ne yapacaksınız onun yerine? Beraber birlikte ortaya koyacaksınız masayı, masaya. Ben üç kuruş kazanıyorum, sen beş kuruş kazanıyorsun. Kaç liramız var? Sekiz liramız var. Ya sekiz kuruşumuz <laughs> neyse komik ama evet. Bunu ne yapacağız? İşte çocuğun okul parası, işte ev taksitleri, aidat, yok şu, yok e, kira, seyahat, neyse yemek, içmek vesaire. Bunları isteyecek söyleyeyim ayırdıktan sonra bu da bizim keyfimiz, eğlencemiz için diyeceksiniz. Burada sen üç kuruş koydun, üç kuruşluk harcayacaksın. Hayır, ben beş kuruş koydum, beş kuruş benimdir, bütün bunları sen de yap, niye yapmıyorsun? İşte ben evdeki yemek işlerini yapayım, sen falancayı filancayı yap, kabul etmiyorum bunu. Kavga çıkar. Ve bana söylenenlere dayanarak söylüyorum size. Ben bu kadar para harcadı, kazandığım halde bu paranın tamamını alıyor ve bana vermiyor. Nereye harcadığını da bilmiyorum. Annesine babasına da yollayabilir.